Türkiye'deki iktidar, siyaset ve yeraltı dünyası arasındaki ilişkiler böyle çok karışık. İşin içerisine uluslararası insani yardım vakıfları da giriyor, İslamcılık da giriyor, Türkçülük de giriyor. Her şeyin birbirine karıştığı bir garip bir durum ve birileri tasfiye oluyor. Yerlerini başkaları alıyor. Birileri güç kazanıyor, birileri güç kaybediyor. Ama kimi durumda Sedat Peker olayında olduğu gibi birileri tasfiyeye karşı elindeki kozları peyderpey masaya sürmek istiyor. Bu noktada son yayında yaptığı bir şey var. Onu dikkatli olanlar benim dikkatimden kaçmıştı daha sonra fark ettim başkalarının uyarısıyla o meşhur kağıt gösterme olayı var o kağıtta e, ne çıktı o kağıtta evet Suriye silahları Suriye'ye giden silahlar diye bir şey var e, ve bir isim vermiş o isim biliyor diye belli ki bunu da notlar almış bir iddiaya göre e, bunları da anlatacaktı ama vakti yetmedi çok uzattığı için yapmadı ya da Bunları gösteriyor ki yani bakın sırada bunlar da var e, demeye getiriyor e, ve zaten e, en son yaptığı videoda söylediği dünyada bir numaralı haber olma iddiası da e, işin boyutlarının artabileceğini bize gösteriyor.